Tabii bir gün iş muhabbeti yaparken Hüseyin arkadaşımız pilav işine girelim dedi Filinte Ömer'e. Filinte Ömer de tabii dedi, neden olmasın yaparız ama dedi ben dedi yapmam, yapamam o iş. Medeni cesaretim yok. Bizim Fit Fit Hüseyin hemen atladı. Medeni cesareti var ya. Ben dedi yaparım. İyi. Ömer dedi ben parayı veririm. Tamam. Ben de dedim siz arabayı bulun, gerekeni yaparım. Benim de çorbada bir tuzum bulunsun dedim. Hani uşaklar işe soyunuyorlar, iş adamlığına, ufak da olsa iş adamlığı da sonuçta yani. Tabii neyse internetten arabayı bulduk. Sıfırı 800 lira, ikinci eli 850 lira. Adam Fit Fit Hüseyin illa sıfır ben istemem, İkinci el olsun ki bereketi bol olsun hesabı.
Oğlum içinde malzemeler vardı.
Bir de içinde 3-4 tane biber vardı.
Onları aldım.
Kalmış.
Yani tüpler, lüküsler.
Bir de tüp lüküs varmış. Neyse 850 liraya ikinci eli aldık. Beni aradı Güngören'den, daha biz Kocaeli'ndeyiz, Güngören'den. Güngören'e. Arabayı gördük, aldık arabaya koyduk, geliyoruz. Dedim ki benim yapabileceğim nedir? Dediler bana ki sadece destek ol. Neyse arabaya aldık geldik, adı ne olsun dedik. Herkes bir şey dedi, ben de dedim ki Fit Fit pilavcılık olsun. Fit Fit'in açılımı da farklı, itibarlı ve temiz. Neyse ilk gün pilavı falan her şeyi tam teşkilat doldurduk. Geldik şeye, mekana. Çektik köşe başına, caddeye, evet. Başladık beklemeye. Hüseyin bağırıyor gayet azimli bir şekilde çalışıyor. Fit fit pilav, fit fit pilav. <laughs> Aynen böyle. Tabii ilgi de çekiyor. Neyse beklerken o sıra görüntülerde görmüş olduğunuz gibi Ford kamyon eski malum, artık 10 numara yağ mı koymuştu ona, ne koymuştu bilmiyoruz ama maalesef milyonda bir <laughs> denk gelecek bir şey. O da görüntüde gördüğünüz gibi ikisi birden. Burada şimdi kaza maruz kalıyorlar ya. Bak görüntüde kaza tamamıyla İsmail daha çok kaza maruz kaldığı için hemen kendine gelemiyor. Hüseyin kendine gelip arabanın peşine koşuyor burada. Tabii İsmail de onun arkasından koşuyor. Arabanın çamını yumrukluyor. Buradan giriyor. Şimdi buraya bakın. Sonuç ikinci gün tabii Hüseyin morali bozuldu. Şevki kırıldı. Dedim destek işte yapma etme öyledir böyledir. İkinci güne geldik. Görüntüleri de zaten seyredeceksiniz. O kadar yolu 500 metreden arabayı getirdi. Hiçbir şey yapmadı. Ama maalesef tam park ederken, tam şurada park ederken ayran holevrasını yuvarladı. <laughs> Ondan sonra da arabayı sattı.
İşe çıkıyorum. Caddeye çekiyorum arabamı. Adamın bir tanesi sanki arazide araba sürüyormuş gibi kaza yükleniyor. Ve orada gördüğünüz gibi beni bütün kara dumana <laughs> boğdu. Adalet mi? Ben de o adamı dövdüm.
İkinci iş günü geldim. Evden buraya gelene kadar hiçbir şey yoktu. Evden buraya geldim, ayran döküldü. Ya baktım mi kardeşim bu işte bir şey var. Oradan Ömer Abanoz.
Filinte Ömer.
Tabii ne yapalım ne edelim? Ben dedim arabayı satıyorum. O da üzgün bir şekilde ya keşke satmasaydık. Tabii.
Sattım diye geldim buraya.
Ya tamam canım, arabanın parasını kurtardık, ne yapalım? Ya o da gitseydi araba elimizde patlayacaktı.
Toplam bu ticaretten ne kadar zararın oldu?
Yani olay bu şekilde abicim, anlayacağın. Yani bir pilav arabası aldık, başımıza gelmeyen kalmadı. Allah göstermesin. Allah kimsenin de başına vermesin. Dükkan alsaydım dükkan yanar giderdi.